Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ay Tenli Kadın'a bakacağız. Çok basit bir şarkı ama ben çalarken birazcık böyle kendim bir şeyler ekledim. Düz direkt size olması gereken trafiğini gösteriyorum. Fa diyez, Si bemol, Si, Si bemol. Bu dört akor sırayla devam ediyor. Sadece bu kadarını çalsanız bile direkt şarkıyı çalmış oluyorsunuz. Bir de arada şöyle bir şey var. Bunu bas gitar yapmıyor aslında ama yapınca güzel oluyor. Bu iki riff haricinde istediğiniz gibi kafanıza göre takılabilirsiniz. Oktavını çalabilirsiniz, beşlisini çalabilirsiniz. Mesela fa diyezin beşlisi, fa diyezin oktavı. Bunları eklerseniz de olur. Veya işte si bemolde ekleyin, si'de ekleyin. Böyle şeyler yapın. Başka yerden fa diyez çalın. Başka yerden si çalın mesela. Si bemol ekleyin. Bu şekilde daha fazla kombinasyon yapmış olursunuz. Gelin istiyorsanız şimdi şarkıya geçelim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.